Hepimiz mutluluğun peşinde koşuyoruz ve onu elde etmeye çalışıyoruz ama aslında hayatın bilmemiz gereken önemli bir gerçeği huzur olmadan bunun başarılamayacağıdır. Huzurun kaynağı da sevgi ve şefkat gibi duygular. Her türlü iyilik sevgi ve şefkat doğurur. Dalai Lama, benim dinim çok basittir, benim dinim iyiliktir diyerek büyük bir gerçeği dile getirmiştir. Ona göre sevgi ve şefkat lüks değildir ve onlar olmadan insanlık varlığını sürdüremez. Fırsat buldukça iyilik yapmayı öğütler ve bunu yapmanın her zaman mümkün olduğunu söyler. Başkalarının davranışlarının huzurunuzu yok etmesine asla izin vermeyin der. Bütün bunları başarmanın yoluysa zihinsel disipline sahip olmaktır ona göre. Bu büyük ruhani liderin bilgelik dolu sözlerine tüm insanlık kulak vermeye başladığında bu dünya yaşamak için çok daha iyi bir yer olacak.